136.
Aa! <laughs> Gerizekalı.
Ne oldu?
Voli bunu ezmemiz lazım ha. Bana çarptı o. Bas.
Oo, yol değiştirecek, yol değiştirecek kanka, çabuk olun. Orayı kapatın bak, geçemesin ha. Tamam. Tamam. Kerem de gelsin kanka.
Kanka motor arızasının ananın amına so... Deli etmiş şimdi beni ha.
Sağ tarafını ben tutuyorum.
Kanka sağ tarafı sıkıntı değil. Sağ taraftan bir yere gidemez kanka. Ön sol, ön sol arka. Ananı s**. Kanka ne yapıyorum? Bana çarptı ya.
Sola geç sola, ben buradayım. <laughs> Dağdan gitmesine bak.
Sana
Ya fren mi basayım, onu mu istiyorsun eşeğin oğlu?
karşıdan gelen adama baksana. Kanka gidiyor onlar deli mi?
Fren bastım kanka, fren bastım, fren bastım.
Oğlum.
Oğlum yetişin işte, <laughs> yetişin, yetişin.
Kerem'i alıp götürdü. Amına koyayım. Kerem'i alıp götürüyor.
Geçtim geçtim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum çok eğlenceli ya. Ya ananı sikeyim. Gördün mü, ben altına girdim falan. Ben altına girdim ya, öldü amına koyayım. Kanka kaçın kaçın kaçın.
Sağdan kaç, sağdan kaç.
Kaçın ananı sikeyim.
Çık çık.
Kanka çık artık ananı sikeyim, aldık.
<laughs>
Çıkamıyoruz çıkamıyoruz kaldık. Lan çekin artık adamı.